Teknoozel kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere ipad Pro iki bin yirmi model iPad Pro'nun incelemesini vereceğiz. Cihazın daha önce kutu açılımını yapmıştık. Cihazla beraber gelen on sekiz watt hızlı şarj adaptörü, e, Lightning Type-C kablosu iki ucu. Artı biz bir de Apple Pencil kalem aldık. iPad Pro iki bin yirmi, e, on bir inç modelini satın aldık. Bu e, şey özelliği yok. Bu sim kartlı modeli değil, Wi-Fi modeli. Bunların ekranlarını biliyorsunuz. Ekran, e, yüz yirmi hertz altı yüz nit parlaklığında retina ekran. Zaten ekrandaki kaydırmaları bilmiyorum gerçi tele, e, videomuzun çekim hızı otuz F P S olduğu için bu kaydırmadaki yüz yirmi hertz'i görmeniz mümkün olmayabilir. Ekran, e, düşük yansıma oranlı bir ekran kullanılmış. altı yüz nit parlaklık var. E, likit retina ekran teknolojisiyle geliyor cihaz size. Ekran gövde oranında yine kenarlarda bir miktar boşluklar kalıyor. Ekran boyutu on bir inç. Ekran çözünürlüğümüz, e, bin altı yüz altmış sekize iki bin üç yüz seksen sekiz piksel. E, ekran gövde oranımız yüzde seksen iki nokta dokuz. Kenarlardan bir miktar boşluk kalıyor demiştim. E, piyasadaki, e, birçok masaüstü veya laptop bilgisayardan daha hızlı bir işlemciye sahip. İşlemci olarak, e, Apple'ın A on iki Z Bionic işlemcisini kullanmakta. Dahili hafıza yüz yirmi sekiz gigabayt, RAM dört gigabayt. Bataryası da yedi bin sekiz yüz on iki miliamper saat. Oldukça yeterli bir bataryaya sahip. E, full kullanımda bir günü aştığı söyleniyor ama bizim, e, genelde yoğun kullanımlarda iki üç gün gitti bizde. Bu da bizim için yeterli bir süre. Cihazın altına ve üstüne baktığımızda iki altta iki üstte olmak üzere dört tane hoparlör bulunuyor. Ayrıca, e, üst tarafta iki tane, e, mikrofon bulunuyor. E, bu mikrofonlarda gürültü engelleme önleyicisi de mevcut. Cihazın, e, ebatlarına bakacak olursak biz şu anda koruyucu kılıf taktık. O şekilde kullanıyoruz. Bu koruyucu kılıflarla kullanmak daha mantıklı. Çünkü, e, cihaz sürekli kullanıldığı için çizilmelere, darbelere karşı, e, korumanız gerekiyor. Yani ucuz bir cihaz değil biliyorsunuz. Muhafaza etmeniz de önemli. Cihazın ebatlarını ele alacak olursak boyu iki yüz kırk yedi nokta altı milimetre.
eni yüz yetmiş sekiz nokta beş milimetre, kalınlığı da beş nokta dokuz milimetre olarak belirtiliyor. Ağırlıkta dört yüz yetmiş bir gram civarında. Kalemi de özellikle bilgisayarda sürekli bir şey yazıp çizmek için kullanabiliyorsunuz. E, biliyorsunuz bunda profesyonel anlamda resim çizebiliyorsunuz bu cihazlarla. Özellikle grafikerler falan da kullanıyor. Karikatür çizerler, resim yapanlar, ressamlar, yani aklınıza gelebilecek profesyonel anlamda her konuda kullanabiliyorsunuz. Öğrenciler özellikle, ülkemizde gerçi fiyatlar biraz yüksek, bu biraz pahalı olur ama yurt dışındaki öğrenciler hem defter hem kitap olarak kullanabiliyor. Kitaplarını cihaza atıp e, aynı zamanda derslerde not tutma açısından e, üniversitelerde falan kullanıldığını biliyoruz. iPad Pro on bir modelinin gümüş ve uzay grisi olarak iki renk seçeneği bulunuyor. Çerçeve malzemesi görüldüğü gibi alüminyum çerçeve. Soğutma açısından hem ürünün dayanıklılığı açısından oldukça güzel düşünülmüş. Yan tarafında belirttiğimiz gibi daha önce de belirttik, Mıknatıs mevcut. Apple Pencil kaleminizi koyduğunuz zaman burada yapışıyor. Bu kalemi muhafaza açısından da önemli. Artı kalem buradan kablosuz şarj teknolojisiyle üstte gördüğünüz gibi hemen şarja başlıyor. Şöyle bıraktığınız zaman üstte şarjını gösteriyor kalemin. Kalemin şarjla ilgili herhangi bir sıkıntınız olmaz. Neden olmaz? Çünkü çok uzun süreler kalemi kullanabiliyorsunuz. Çok kısa zamanda şarj oluyor. Zaten cihazın kenarına yapıştığı zaman sürekli şarjı hazır halde bekliyor sizi. Ee, daha önceki cihazlarda cihazın şarj girişine takılarak şarj ediliyordu. Tabii onun bir takım mahsurları da bulunuyor. Onu da daha önceki üst tarafta görülen video linkinden seyredebilirsiniz. Önceki cihazlardaki kalem ve iPad Pro'nun özelliklerini. Ekran oranımız bu arada on altıya dokuz, piksel yoğunluğu da iki yüz altmış beş P P I. Oleofobik kaplama kullanılmış, yani su itici özellikte e, ekran. E, aynı zamanda e, parmak izi, her ne kadar parmak izi oluşsa da çok öyle kolay parmak izi oluşmuyor veya böyle ekranda çok fazla belli etmiyor size. Cihazın işletim sistemi iPad işletim sistemi. Ee, şu an üzerinde on dört nokta bir iPadOS olarak kullanıyoruz. on dört nokta iki işletim sistemi de şu an mevcut. E, cihazda parmak izi okuyucusu yok, bulunmuyor. E, yüz tanıma özelliği var cihazlarda olduğu gibi. Suya dayanıklılık yok tabii ki bunlarda. Hızlı şarj özelliği on sekiz wattlık adaptörle hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Cihazın Apple A on iki Z Bionic işlemci kullanılmış. E, sekiz çekirdekli, e, yedi nanometre C P U teknolojisi var. Grafik işlemcisi de Apple G P U kullanılmış bin yüz megahertzlik. Kameralarına gelecek olursak yedi megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ön kameramız bulunuyor. H D R destekli. E, otuz F P S'te Full H D ve altmış F P S'te Full H D çekim yapabiliyor ön kamera. E, arka kameraya da göz atalım. Arka kamera Şöyle çevirelim. Arkada gördüğünüz gibi iki tane normal optik kamera var. Artı bir de LiDAR sensörü bulunuyor. LiDAR sensörü de e, LiDAR tarayıcısından e, biraz bahsedecek olursak, e, LiDAR yani ışık algılama ve mesafe belirleme. Işığın bir nesneye ulaşıp o nesneden yansıma süresini ölçerek aradaki mesafenin belirlenmesini sağlıyor. Bu gelişmiş teknoloji e, NASA tarafından da kullanılmaktaydı. Bu iPad'de de kullanılan bir teknoloji. Cihazın bu özelliğiyle kamerayı doğrulttuğunuz e, cismin, örnek veriyorum bir tablo. Tablonun boyutlarını e, direkt cihazın kamerasıyla beraber görmeniz mümkün oluyor. Cihaz bunun hesaplamaları yaparak size boyutlarını veriyor. Mesela biri, birinin boyunun ölçüsünü uzaktan alabiliyorsunuz. Yani ileri bir teknoloji kullanmakta. E, bu LiDAR tarayıcısı beş metre kadar mesafeden yansıyan ışığı ölçebiliyor. E, foton düzeyinde çalışan ve nanosaniye hızında işleyen bu teknoloji arttırılmış gerçeklik ve daha çok fazlası için olağanüstü e, imkanlar sağlıyor. Yani teknolojinin ileriki zamanlarda nasıl yönleneceğini hep beraber göreceğiz. Bizi çok değişik teknolojiler bekliyor ileriki zamanlarda. Arka kamera özelliklerine gelecek olursak, arka kamera on iki megapiksellik f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip bir tane, bir tane kamera. Diğeri de on megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip bir kameramız daha var. Biri geniş açı, biri normal çekim yapıyor. Aynı zamanda L E D flash bulunuyor. Arka kameralarda da H D R destekli. Birinci arka kameramız on iki megapiksellik olan geniş açı kameramız oluyor. Dolayısıyla iki optik zoom, beş dijital zoom'a sahip. İkinci arka kameramızda ultra geniş açı olarak çekim yapabiliyorsunuz. Üçüncü arka kameramızda T O F üç D LiDAR tarayıcı olarak geçiyor. Şu gördüğünüz üç D LiDAR tarayıcı. Bununla artırılmış gerçeklik, üç boyutlu ortamı tarayarak çeşitli uygulamalarda kullanabiliyorsunuz. Mesela bir tane evin planını, projesini çıkartacaksınız. Evin duvarlarını, tabanını tarayarak duvar yüksekliklerini falan taratıp üç boyutlu olarak evin direkt krokisini çıkartmanız mümkün oluyor. Aynı zamanda e, cihazda üç boyutlu obje tarama özelliği de bulunuyor. Arka kameraların video çözünürlükleri de dört K video çözünürlüğü olarak yirmi dört, otuz ve altmış F P S. Full H D olarak da otuz, otuz altmış, yüz yirmi, iki yüz kırk F P S olarak çekim yapabiliyorsunuz. Hoparlör, hoparlör sisteminden bahsetmiştik. dört tane hoparlöre sahip. E, bu dört hoparlörle Dolby Digital Plus özellikle ses deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Cihazın film seyrederken eğer destekliyorsa Dolby Digital ses destekli filmlerde çok güzel ses veriyor. E, G P S olarak üzerinde G P S mevcut. N F C bulunuyor cihazda. N F C var. E, bu cihazda hafıza kartı bulunmuyor. Hafıza kartı takamıyorsunuz. Hafızası size yetecek olan cihazı seçmeniz önemli. E, Bluetooth bağlantısı mevcut. Bluetooth beş sıfırı destekliyor. Cihazımız on sekiz Mart iki bin yirmide duyuruldu ve aynı zamanda çıkışı o tarihte oldu. İnternet kullanarak dokuz saat, video on saat olarak batarya kullanım süresinden bahsediliyor. E, müzik dinleyerek de on saat batarya ömrü bulunuyor. Başka özellik olarak bahsetmemiz gereken ne kaldı? Cihazımızın kameralarıyla video çekip düzenleme yapabiliyorsunuz. Zaten artık uygulamalar iPad üzerinde video düzenleme programları da profesyonel olarak kullanılabiliyor. Ee, cihazla beraber e, Apple Store'dan çok güzel profesyonel uygulamalar edinebiliyorsunuz. Müzik hazırlama programı geliyor cihaz üzerinde. Oldukça profesyonel müzikler hazırlamanız mümkün. Artı fotoğraf işleme, düzenleme, video düzenleme gibi birçok e, imkan sunuyor. E, iPad Pro ile kullanabileceğiniz tabii e, Apple Pencil var. Ondan sonra Apple'ın Apple Store'dan yine e, bununla kullanabileceğiniz e, klavyeleri de mevcut. Tam boy klavye e, alabiliyorsunuz buna. E, öyle olunca tam e, bir e, dizüstü bilgisayar gibi kullanmanız mümkün oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üniversite üniversitelerde e, ödev yapma, ders hazırlama veya sunum hazırlama gibi birçok şeyi e, iPad'inizde oluşturabiliyorsunuz. Günümüzde artık e, pandemi sürecinde de e, online dersler online yapılıyor. Onun için artık e, her şey dijital ortama taşınmaya başlandı. Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki incelemelerimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.